Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün CCTV kameralarına yakalanan inanılmaz görüntüleri izleyeceğiz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, ilk videoyla başladık. Adam, bir şey diyeceğim. Adamın evine ayı mı saldı? Köpeklere saldırıyor aslında ayı ama adama da saldırmış bulundu bir anda. Burada ne oluyor? Aa, ne var orada? Asansörde yılan, Allah kahretsin. Yemin ederim hiç karşılaşmak istemediğim olaylardan birisi bu ya. Abi çok kötü, ben yılan görünce çok kötü oluyorum. Bak şuna bak. Yılana bak. Asansörün arasına sıkışmış. Yani şu kadını bir soksa kadın öldü. Belki felç kaldı, bir şey olacak yani. Ya cidden yılanın orada ne işi var ya? Hindistan falan mı acaba o ülke? Bu ne? Burada da bir araba var. Park edilmiş bir araba. Okey. Bir problem yok şu an. Etraftan arabalar gidiyor. Süper. Ne? Nasıl bu oldu bu? Bir dakika. Oğlum etraftan bir şey mi geliyor, ben mi göremiyorum? Nasıl oldu o? Siz bir şey gördünüz mü arabaya çarpan? Ben göremedim. Burada ne oluyor? Bu neydi dayı? Bunun ismini unuttum. Bildiğim şeyin ismini unuttum şu an. Halatı mı koptu? Halatı koptu. Allah kahretsin. Diğer arabaları çarpmasın. Çarpma, hayır. Lan oğlum onların suçu ne? Onların suçu ne? Çarpma. Çarpmadı değil mi? Çarpmadı da bu çok kötü. Çok kötü. Umarım birine zarar vermez şu an o. Öyle gidiyor bak. Oğlum hiç kimse de fark etmiyor ya. Bu ne? Abimiz ne yapıyor? Elinde bir şey var. He, onu camı siliyor. Evet, bu çok kötü. <laughs> Bu olay çok kötü bir şey. Özellikle eğer bir yerde çalışıyorsanız ve başınıza böyle bir şey geliyorsa gerçekten çok kötü bir şey. Şeyi çok merak ediyorum. Mesela bir iş yerinde çalışıyorsunuz ya. Orada mesela herhangi bir şeye istemeden zarar verdiğiniz zaman o şeyin parasını sizin aylığınızdan, haftalığınızdan, şundan bundan mı kesiyorlar? Yoksa hani tamam olur, böyle şeyler olabilir iş yerinde deyip hani onlar mı karşılıyor? Çok merak ediyorum. Aramızda eğer böyle garsonluk yapan arkadaşlar falan varsa bunu bir yazarlarsa sevinirim. Burada ne oluyor? Abimiz parfüm sıkıyor. Abi bayağı sık maşallah yani. Parfümü bitirdin abi. Parfümü bitirdin abi. Aa, nerelere sıkıyor? La bitirdim parfümü. Aa abi bu hak. Bu senden çıkar ama. Yani bak, sahibi olmadığın bir şeyi çok fazla kullanıyorsun. Oğlum ne yapıyor? Hala devam ediyor. Manyak. Oha, saçına da sık. Oğlum oha ya. Ya sahibi olmadığın bir şeye bu kadar zarar verme. Mesela bir parfüm alacaksın. Nasıl bir kokusu olduğunu anlamak için hafiften şuraya bir sıkabilirsin ve onu koklayabilirsin. Bu adam her yerine sık. Götüne bile sıktı ya. Mutfak mı burayı? Yo. Şey, Amerikan mutfaklı bir ev. Abi o acı... Aa, abimiz çok sinirli. Abi sana bir papatya çayı öneriyorum hemen. Burada ne oluyor?
Abi bir şey diyeceğim. Bu evlerin tavanı karton piyer falan mı? Nasıl böyle hemen çöküyor? Adam yukarıdan aşağı düştü. Evet, burada da çöpleri topluyor abiler. Tamam. Abi ne yapıyor? <laughs> Çöple top oynuyorlar. Bu da bu işin eğlencesi mi? Abi ne yapıyoruz? Çöple oynanmaz ya. Top değil değil mi o çöp? Evet, çöpe benziyor. Ama eğlenceli tatlı görüntüler. Bir abimiz arabasına benzin mi alıyor? Abi araba gidiyor. Alo. Abi. Lan el frenini çekmedin mi? Allah Allah, fark etmiyor mu? Araba gidiyor. La bu adam ne yapıyor? Abi. Ne yapıyor bu adam? Abi araba gitti. Alo. Abi. Şşş. Tamam sen benzini doldurdun da araba gitti. <laughs> Araba gitti abi, gitti. Ne yapıyorsun sen? El frenini çekmeden çıkmış ya. Manyak herif. Çok kötü bir şey bu arada. Yani daha önce hiç el frenini çekik arabayı unutmadım ama inşallah da unutmam yani. Büyük konuşmamak lazım. Her insanın başına her şey gelebilir. Gülme komşuna gelir başına. Ne güzel atasözleri söylüyorum ben bugün. Bu ne bu? Burgercı, kahveci gibi bir görüntü, komik sadece. Güvenlik kamerasına... Aa, abi fenasın. Yemin ediyorum fenasın. Burada ne oluyor? Kardeşimiz garip garip hareketler yapıyor. Tamam. Şov mu yapıyorsun şu an? Tamam, herkes ona bakıyor. Oğlum başınız hiç mi dönmüyor? Benim şu ana kadar midem bulanmıştı. Bak benim seni izlerken bile midem bulanıyor diyecektim. Çocuk olduğu yerde bir anda dönmeye başladı. Nasıl oldu? Bak çocuğun başı döndü zaten. Fark ettiniz mi? Tipe baksana. Oğlum bunlar neye eğleniyor diyor, böyle bakıyor etrafa. <laughs> Şu tipe bak. Oğlum niye yapıyorsun böyle şeyler? Burada ne oluyor abimiz? Aa bu çok... Abi inşallah bir yerin sıkışmamıştır. Oh, eli yerinde, tamam. Bir şey diyeceğim, bu çimento makinası değil mi ya? Evet öyle, çimento yapıyor bu makina. Allah'tan elin falan sıkışmadı. Bak adam gülüyor. Yani eli falan sıkışsaydı arkadaşlar çok kötü olurdu. Çok kötü sonuçlar çıkarırdı. Korktum ya na eli gitti diye ama olmadı bir şey. Burada ne oluyor? Abimiz arabasını park etti. Merdivenlerden çıkıyor. Yerler karlı buzlu. Evet abimiz dans etmeye başladı. Evet süpersin. Süper, devam et böyle. Süper. Ama bir şey diyeceğim bak, oranın karlı buzlu olduğunu bildiğin halde çok hızlı gidiyorsun. Abi arkanda motor var, daha nereye geliyorsun? Oğlum ne yapıyor bu? Ne yapıyorsun şu an abi? Duba var. Motor var. Arkasına taktı götürüyor motoru. Oğlum şaka mı bu ya? Bu nasıl bir şoför ya? Evet ablamız yolda yürüyor şu an. Ne yapıyorsun abla? Niye öyle bir şey yapıyorsun abla? Niye? Kedi mi o? Kediye zarar veriyor şu an. Lan ne yapıyorsun kediye? Lan kadın uzaklaş oradan vallahi vur. Saldır oğlum aslanım benim be. İşte siz buna layıksınız abi. Eğer sen ona zarar verirsen sen bunu hak ediyorsun. Aferin lan kedi. Yemin ediyorum aferin ya. Bazen böyle şeyler yapmak gerekiyor abi. Ya ben anlamıyorum böyle kediye, hayvana, sana hiçbir şey yapmadığı sürece zarar vermeye çalışan insanları. Ya niye dokunuyorsun? Hayvan kendi halinde takılıyor işte. Başına da böyle şeyler gelir. Evet bir güvenlik kamerası. Evet. Çöp mü atacak abimiz? Evet çöp atacak.
Ne oldu? Çöpe at. Ne? İçinden insan mı çık? Allah kahretsin! Allah kahretsin. Hayır, bunu gözlerim görmeseydi. Evet, burada da sanırım ablalarımız, abilerimiz fırın alacak. Fırının kapağına bakıyorlar. Fırının kapağı da patladı. Mesela bunu da ben sormak istiyorum. Bu fırının kapağının parasını kim verecek? Ama onlar bir şey yapmadı. Fırının kapağını açtı sadece, bakacaklardı yani. Bunların bir suçu yok. Üretici firmada sıkıntı var. Yanlış yapmışlar. Bak şu olayı anlamadım. Adam uçağın yanına geliyor tam motor kısmına. Sonra bir duman çıkmaya başlıyor motordan. Anlamadım ben, burada ne oluyor? Biri açıklayabilir mi? Anlayan birisi bana bunu açıklayabilir mi? Ben hiçbir şekilde anlamadım. Evet, burada ne oluyor? Abimiz geldi. O ne lan? Abi oradan çok kötü bir şey akacak. Yapma Allah, yemin ederim tahmin ettim. Iy, boklu su akıyor. İğrenç. İğrenç. Allah kahretsin. Adamın üstüne döküldü. Abi hemen eve git ve duş al. Bu kokuyla insanlar seni çekemez. Resmen bok suyu üstüne döküldü. Evet, burada ne oluyor? Yeni bir araç sanırım. Şeyden iniyor, çekiciden. Tamam. Hayır olamaz. Allah'ım ya Rabbim olamaz. Arabanın tamponu gitti. Bisikletçi bir abimiz. Ne yapıyor? Hava mı basıyor tekerle? Bak patlayacak değil mi o? Çok fazla basıyor. Öyle tahmin ettim şu an. Patlayacak gibi hissettim. Yok, patlamadı. Bir şey olacak ama ne olacağını anlamadım. Bak hala şişirmeye devam ediyor. Ben dedim. Dedim ben patlayacak dedim yani. Çok çok abi çok fazla bastın havayı. Burada ne oluyor? Abiler kepengi kapattı, bir şey düştü. Neydi o? Bir dakika, bir daha izleyeceğim. Bak kepengi kapattılar. Kedi düştü lan. Kepenge mi sıkışmış kedi? Öyle bir şey oldu herhalde. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.